Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni mod geldi. Ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlara belirtin lütfen. Ama ben beğendim arkadaşlar. Bence güzel. Bir önceki maç güzel bir maç çıkarttım. Umarım bu maç da aynı şekilde olur. İkisini beraber sizinle paylaşabilirim. Beğenmediğim noktalar da çok var. Hepsini oyun içinde konuşuruz zaten. Hemen şöyle şuraya atlayayım. Alayım silahlarımı. Gelen giden oldu. Ay. Hoş geldin. Atladığım gibi ölmek çok kötü. Mesela. Mesela. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Önde bir tane daha adam var. Sen de bir bayıl. Tamam, onu da aldık. Şöyle seni de bir alalım. Tamamdır. İçeride bayağı adam var. Üst tarafta bir adam var herhalde. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Tamam. İçeri gireceğim. Burası bayağı kalabalık. Allah. Seslerin nereden geldiğini de anlayamıyoruz ki. Değişik bir yer. Üst katta adamlar var. Şimdi. Şurayı bir şöyle bir yakacağım. Adam oradaysa bir çıksın. Tamam, burada bir adam var. Duydum sesini. Şöyle bir onlara böyle bir bomba atayım. Tamam. Tamam, sen bir gel. Seni bir çekeyim. Sen de bir gel. Seni de bir alayım. Bir tane daha geliyor. Onu da aldık. Tamam. Üçü de bitti. Allah, adamlar hala geliyor. Şuradan hemen lootları çekmem lazım. Ver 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 ver. Tamam. Şurada bir canımı toparlayayım. Daha 9 kişi daha var. Çanı çalıyorum arkadaşlar. Duydunuz zilin sesini. Gelmek isteyen varsa beklerim. Adam nereden? Diğer taraftan mı geliyor? Anlamadım ki nerede olduğunu. Ama neyse. Şuraya birazcık daha şöyle atalım. Gelemesin.
Oh, loot'a bak. Ay MG. Çift MG yapmam yok mu diyeceğim ama yok arkadaşlar. <laughs> Sonra sprey falan atamıyoruz. Sıkıntı çıkıyor. Alt katta bir adam var. Sesini duyuyorum. Ama nerede? Anlamadım nerede olduğunu. Bir şöyle gidip bakacağım içeri doğru. Aa, en alt katta anladığım kadarıyla. Aynen öyle. En alt katta. Fatih. Bir de pompalısı varmış. Bekliyor orada öyle. Fatih'e bak. Helal olsun, ne diyeyim. Adamlar geldi. Sen bir bayıl. Ah, bayılmadın. Nasıl? Adam bana... Oha! Hayatının bombasını attı. Çok iyi bombaydı bu arada. Bu arada gerçekten çok iyi bombaydı. Adam nasıl bayılmadı ayrıca MG'ye? Hepsi ayrı bir olay. Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, size başka bir yeri daha göstermek istedim. Şimdi burada küçük küçük evler varmış. Buralarda güzel, bayağı büyük bu arada. Bayağı da adam oluyor. Atlayalım bakalım kimsecikler var mı? Yoksa bile hemen lootumuzu yapar çıkarız. Başka yerlere bakarız. Kimse yok gibi burada. Atlamamışlar herhalde. Hızlıca şöyle bir lootumu yapayım. Ah be, drop lootum gitti. Çok üzüldüm onunla şu an. Aa, buraya gelmişler, lootlamışlar burayı. Sonra tekrar ben oraya gitmeyeyim mi? Gideyim bence. Ne diyorsunuz? Ben oraya tekrar bir gideyim. Bir şöyle içeri doğru girelim. Kaç kişiyiz? Aha da 2 kişi daha var. Gel buraya. Allah Ege. Niye o kadar uğraştırdın beni Ege ya? Gerçekten. Pusmuş buraya bir de. Ne yapıyordu belli de değil. Aha. MG'yi almış. MG'nin mermisini değiştiriyordu büyük ihtimalle. Burada hala 2 kişi daha var. Ha, geliyor. Aa, bu bot. Tamam. Bu botmuş. Sıkıntı yok. Bak, aa, MG'nin hasarını mı düşürdüler? Ne yaptılar? Allah. Korktum ya. <laughs> Gerçekten korktum. Ben çok oyalandım bu arada. Çok da ses çıkardım. Şurada bir tane daha kit döneyim. Sonra diğer adamlara bakacağım. Hadi koş bakayım. Niye koşmuyorsun? Koş.
Aa, bu da ne güzel gidiyor. Ah. Arkadaşlar, duydum adamların sesini. Adamlar sanırım bu tarafta bir yerdeler. Solda da adam var. Aa, bir tanesini gördüm. Hayır, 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 hayır. Tamam, rengeğime sıkma. Sıkma rengeğime. Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun rengeğime? Tamam. O baygın. Şöyle bir bombam var. Aa, yandım yanlışlıkla. Yanlışlıkla yandım. Aa, bombayı adamlar öldü. Adam beni görmedi rengeğin üzerinde. Bir saniye indim. Adamlar bombaya patladı. Şaka gibi. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Allah. Heh, geçtik. Ay, yan eve girdi. Tamam. Omar, hoş geldin Omar. Hiç sağına soluna bakmıyorsun ki. Biraz sağına soluna baksan. Belki göreceksin. Tamamdır. Çok iyi. Şuradan hemen bir eklentimi alayım. Hala eklentim yok çünkü. Şuradan biraz eklenti alayım. Uzatılmışla şunu alalım. Tamamdır. Araba geldi. Aa, başka biri vurdu onu. Başka biri daha var. Bir saniye. Ay, bombayı da çok güzel atmışım bu arada. Görüyorsunuz değil mi? Adamlar nasıl patladı ama. Bu adam nerede? Göremiyorum. Aa, bir baygın. Tamam, onu aldım. Bu nerede? Başka kimse yok mu? Bir saniye. Hop, atladık. Adam burada. Ay! <laughs> Ay ya! Gerçekten çok üzüldüm şu an. Bunu bana biri yapsa var ya, oyunu siler giderim. Gerçekten siler giderim. Ay, çok üzüldüm şu an. Araçlar gitmişti. Nereye gitti acaba onlar? Niye durmadılar ki bu tarafta?
Arkadaşlar 6 kişi kaldı. Aha, araçlar orada. Onları bir çağırsam ya. Bir çağırayım sizi, bir gelin bakayım. Durmayın ama orada. Buraya gelin. Şunu bir alalım. Arkadaşın gitti. Şimdik. Ay, kendime atıyordum yanlışlıkla. Kendime attım. Şimdi deneyeceğiz. Yapacağız. Yine kendime attım. Tamam, adam oluyor. Bir tane daha. Oldu. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Tamam bak, buna üzülmedim. Çünkü bu adam nerede olduğumun farkındaydı. Yaptığım şeyin de farkındaydı. Ama diğer adam öyle değildi. Ah be. Neyse, aldık çok güzel killerimizi. Kaldı 4 kişi. Nerede bu 4 kişi? Şöyle bir canımızı fullleyelim. Ondan sonra bakalım adamlar neredeler. Ah, bir ses duydum. Bir saniye. Burada bir ses var gibiydi. Duydum o sesi. Aa, buradasın. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm. Gel buraya. Çık bakayım oradan. Çık çabuk oradan. Hadi. Adam çıkmıyor. İnat etti. Nereye gittin? Aa, oradaymış. Tekrar öldü. Aa, bombaya patlayan adamlar daha demin ki sanırım. Ya da yanlış da biliyor olabilirim. Adam yılan yapıyormuş burada. Yine bir yılanın sonunu getirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yılanların kafasını ezmek bize düşüyor. Arkadaşlar adam yok. Arıyorum tarıyorum yok. Bir şey deneyeceğim. Ah! Adam alana mı öldü? Ah be! Adam alana öldü. Olsun. Güzeldi bence. Şuradan bir çıkayım. Bir şunu koyalım. Hop.
We're the best.
Şunu da koyalım. 18 kili win aldık arkadaşlar. Oha, dansa bak, çok iyi. Dans çok iyi bu arada. Bayıldım. Ben bu modu bayağı sevdim gerçekten. Bak belki 5 kere söylemişimdir bunu ama bayağı sevdim arkadaşlar. Çok iyi.
18 kill, 2971 hasarımız var arkadaşlar. Bence çok güzel bir maçtı. Yine çok eğlendim. Bayağı da sevdim bu modu. Bu modla çok güzel videolar gelir bence diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada emülatörlerde ufak bir sıkıntı vardı güncelleme ile ilgili. Güncelleme bugün sabah geldiği için. FPS'te vesairede bir sıkıntım vardı. Çok düşüyordu. Ama umarım size yansımamıştır. Sol taraftan zaten FPS'imi izlerken bakabilirsiniz sol üst köşeden. Ben bir video daha var demiştim. Onu da birleştireceğim sizde. Onunla birlikte izleyeceksiniz. Şimdi o yüzden diğer videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle biraz hasta gibiyim. Sesim için şimdiden lütfen kusura bakmayın. Evet, şimdi gelelim konumuza. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Modumuza atlıyoruz. Ama biraz modumuz uzak geçiyor. O yüzden şuradan bir araba bulabilirsem, hatta buldum. O arabayı alabilirsem hemen gideceğim yukarı doğru. Evet, modumuza gelmiş bulunmaktayız. Burası ne kadar büyükmüş ya. Bu ne böyle? Bayağı büyük. Burayı gerçekten tahmin edemiyorum. Böyle uçağın üzerinden geçtiği zamanı. Bu arada arkadaşlar çok adam atladı benim olduğum tarafa doğru. O yüzden gelecek olanlar var. Hızlıca bir lootumu yapayım. Sonra gelecek olanları bekleyeyim derken geldiler bile. Biraz bekleyecektim ben size. Hemen gelmeseydiniz. Biraz loot yapsaydım ya. Adam burada. Onun bir takım arkadaşı var galiba. Aynen öyle. Yanlış duymadıysam. Evin içinde bir arkadaşı daha var. Yok, yanlış duymamışım. Sen de bir bayıl. Burası temiz. Ve mumyamızı alalım. Aslında kombinimi yapmıştım ama Allah. Her şeyi aldık, bir mumyayı alamadık. Olsun, böyle daha güzel oldu. Buraya acaba daha gelen olur mu diye düşünüyorum. Çünkü canlanma kartı sadece burada veriyor. Bakalım. Şurayı hızlıca bir lootlayayım. Olmadı çıkarız hemen. Kimse gelmezse. Arkadaşlar sizinle beraber gezelim istedim. Bu arada ben emülatörüm. Emülatörde gerçekten güncellemeyi çok zor yapıyor. Bilmiyorum bunu yaşayanlar var mı? Hareket etmesi vesaire falan çok zorlaşıyordu. Yani birkaç gün beklemem gerekiyor tam düzelmesi için ama olsun, ben bir şekilde hallettim. Sadece FPS sıkıntım oluyor bazen. FPS'de sol köşede açtım zaten. Siz de görebilirsiniz. Bazen çok düşüyor ama oynayabilirim. Yani yapabilirim <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım. Şunları at. Şimdi neyimiz var? Bir kartopu tabancamız var. Buraya adamlar geliyor galiba.
Çünkü hafiften bir kastı. Evet, gelen olmuş. Aynen söylediğim gibi. Ama ne tarafa geldi bilmiyorum. Arkadaşlar burası çok büyük. Burayı temizlemek de bayağı zaman alır. Yani bilmiyorum. Aa, botçum gelmiş. Tamam. Sıkıntı yok. Aa, yok. Bir kişi daha var. Hatta iki kişi daha geldi. Aa, drop'um geldi. Oo. Ne verdi? Groza. Groza oynarım. Başka bir şey? Başka bir şey yok herhalde.
I got supplies.
Ama çantam niye bu kadar dolu acaba? Neyse şunları şimdilik atayım. Tamam. Şuradan bir lazer alayım. Hemen adamlara oynayacağım. Aa, bu çok iyi olmuş bu arada. Beğendim. Bulut olayını beğendim. Şimdi bu adamlar nerede? Şuraya kayamıyor muyum? Aa, süzülme var. Tamam. Süzüleyim. Hop. Aa, çok iyi. Tekrar süzül. Nerede bu adam? Aha. Gördüm birini. Baygın. Çektim onu. Baygınmış o. Tekrar süzülebilir miyim acaba ya? Şu evin çatısına atladım. Çok sarıyor bu arada. Ben bayağı beğendim. Bayağı iyi. Bir saniye. Şunun çatısına atlayacağım. Hayır hayır hayır. Yaptım. Tamam, çok iyi. Diğer adam nerede şimdi? Aa, bagiler geldi. Tamam, durdular. Aa, sağda da bir adam var. O bir bayılsın. Tamam. Kankanı çekerim bak. Bak çekerim. Hiç anlamam, çekerim. Nerede o? Onu göremedim nerede olduğunu. Aa, gidiyor. O da baygın. Onu da aldık. Şu sol tarafa bir adam atlamıştı. Onlar nereye gitti acaba? Boostumuzun her şeyini atmışız ya. Arkadaşlar şu an modun nasıl olduğunu bilmediğim için bu video bu şekil olacak. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü hiçbir şeyden haberim yok. O evin çatısına doğru süzülsem nasıl olur? Şöyle hop. Ay olmadı. Olmadı.
Sen bir bayıl. Aa, arkadaşı var. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Arkadaşı varmış. Sen de bir bayıl. Aa, öldüler direkt. Galiba biri canlanmayı almış, biri alamamış sanırım. Tam olarak bilmiyorum ama öldüler. Burada bir kişi daha var. O bir kişiyi bulamadım. Hala o bir kişi yok. Ah. Aa, botmuş. Aklım çıktı bot. Aklım çıktı. Sen miydin o? Neyse arkadaşlar, galiba burada başka da bir şey yok. Ben şöyle alayım arabamı. Gideyim bakayım adamlar nerede. Alan da geliyor zaten. Alan ne tarafa geliyor, ne tarafa gidiyor <laughs> anlamadım. O kadar benzer ki. Bir de şu gökyüzünün... Aha, aşağıdan adamlar sıkıyor. Bir bakacağım oraya doğru. Şöyle sola doğru bir açılırsam. Biri baygın. Oraya doğru bir bombam var. Tutarsanız eğer. Şöyle bir tane daha var. Bir sürü bomba atacağım oraya doğru. Bakalım. Şöyle biraz. Şöyle atayım. Belki patlar. Hadi hop. Nereye gidiyor bomba? Aa, sis attım yanlışlıkla. Şöyle bir molotof atsam. Ah. Hayır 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 hayır. Adam geçmiş. Şu kitimi basmam lazım. Bastım. O baygın. O da öldü. Tamam. Çok saçma oynadım ama aldım killeri. Tamam, gayet güzel oldu. Adamlar canlanma kartını alamamış galiba. Bu uçağın uzak geçmesi bana yaradı gerçekten. Şimdi haritada şu ev gibi bir şey var. Orası ne bilmiyorum. Daha önce de dediğim gibi yani hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Bakalım. O eve gidelim, ne varmış orada? Arkadaşlar burada da yeni bir dünya var. Bu arada adam da var. Ben şu kullansam acaba Aa, kayıyor. Çok iyi. Zıplasam çatıya çıkabilir miyim acaba? Aa, çıktı. Çıktı, vallahi çıktı. Çok güzel hareket yaptık. Burada adam vardı. Nerede? Anlamadım ama. Aa, solda bir adam koşuyor. Hatta bayağı adam koşuyor. İki adam var orada. Şu sağdakini halledebilirsem.
Tamam, o bayıldı. Tamam, sıkıntı yok. Oraya doğru oynayacağım. Şuradan süzülebilir miyim? Süzüldüm. Atla oraya. Aynen öyle. Neredeler? Biri burada. Şöyle bir altımı bir yakacağım. Orada kimse olabilir. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bunlar da öldü. Çok iyi. Arkadaki adamlar kaldı. Onlar da iki kişilerdi galiba. Kalabalıklardı, bilmiyorum. Tekrar şöyle bir süzüleceğim. Hayır hayır, inmem lazım. Hayır, olmadı. Aa, adamlar süzülüyor. Adam süzüldü. Bir saniye, sıkıntı yok. Nereye süzüldüğünü görmem lazım adamın. Nereye gittiklerini anlamadım ama. Şöyle tekrar bir süzüleceğim. Ama denk geldik. Aa, ne yaptık adamla? Adamla ne yaptığımızı anlamadım. Tamam, sen bir gel. Arkadaşın da gelsin. Arkadaşın da gelsin. Şöyle bir bombam var. Şöyle sana doğru. Aa, bu duvar arkasına geçmiş galiba. Bir saniye. Şu bombayı alır mısın? Şunu al bari. Hop. Yana ve geçtim. Geçtim geçtim, sıkıntı yok. Hayır hayır. Öl artık. Ay, vurdum. Vallahi aldık. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi ama? Bu arada gerçekten oyuna bir renk katmış. Bilmiyorum ama ben bayağı beğendim. Aa, sen ne yapıyorsun? Kendi yolumda giderken adam oraya pusmuş. Aa, şaka gibi. Ya nasıl? Hiç görmemiştim adamı. Ah be. Bu win alabilirdi bu arada. Güzel de kill'imiz vardı. 15 kill, 2326 hasarımız var.
Bilmiyorum, win olurdu ama yapacak bir şey yok. Her modda, her oyunda böyle insanlar vardır diyorum. Ben modu çok beğendim arkadaşlar. Güncelleme bence güzel olmuş. Sadece emülatörde bazı sıkıntılar var. O da birkaç güne düzelir diye umuyorum. Umarım düzelir. Ama olsun. Ben çok eğlendim maçta. Bayağı eğlenceliydi. Bayağı sevdim. Siz de umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.